Ayrılık düştü yüreğime. Yüreğim sessiz, durgun bu aralar. Ne zaman gülmek için niyetlensem, bir idam kararıyla astılar yüzümü. Hep saklı kaldı içimdeki anahtar ve hep aynı kilitle kırıldı. Yüreğimin her şeye rağmen umut taşıyan tarafıydım. Yine ayrılık düştü yüreğime. Yine gözyaşı düştü sözlerime. Yüreğim ayaz, sesim kısık, içimde özlem. Belki bir sitemli söz ile yad ediyorsun beni. Belki düşlerde kalan bir tatlı anıyla. Ey benim deli sevdam, aklımı alan sen, yüreğimi alan sen. Ne çok demlendin yüreğimde, ne çok yudumladım seni ruhumla ve ne çok öldüm ben sana, bir ben bilirim. Bir de bu karanlık gece. Bir serçe kanatlanır yüreğimden, süzülür gökyüzüne. Usul usul gülümserim, geride kalır yaşanmış ve yaşanmamış her ne varsa. Ve artık acı vermez eskisi gibi. Sustum. Ey sevgili bilesin artık sustum. Sevdamı sessizliğe yükleyip sustum. Sevdam yüreğine ulaşamadığından sustum. Sustum.
Yıkılası yaban eller, kör olası mesafeler. Bir tarafta sen yanarsın, bir tarafta ben yanarım.